Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Optimal Trade eğitim serisinin harmoniklerle ilgili ilk eğitim videosunu çekeceğiz. Konumuz BAT Pattern, yani yarasa formasyonu. Eğer beni YouTube'da şu an ilk kez görüyorsanız, daha önce karşılaşmadıysak Twitter üzerinden Furkan Trade kullanıcı adıyla takip edebilirsiniz. Bu eğitim videosunun devamı YouTube'da ücretsiz olarak herkese açık şekilde yayınlanmayacak. Bunun devamına ulaşmak isterseniz veya bilgi almak isterseniz Trade Optimal sayfasına Twitter'dan mesaj atarak detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu eğitim videosunun daha önce birkaç yıl önce ben videosunu çekmiştim. Yani sadece yine BAT Pattern ile ilgili. Bunu daha profesyonel hale getirmek istedim. O dönem harmonik paternlerin çok güzel çalıştığını gören arkadaşlar bana sürekli mesaj atıyordu. İşte eğitim çek, nasıl öğrenebilirim şeklinde. Ben de alelacele bir eğitim hazırlamak zorunda kalmıştım bu talebi karşılamak için. Bu eğitimimi duyurmamıştım bile. Sadece bana mesaj atan ve ısrarla isteyen kişilere verdim bu eğitimi. Ancak ilk defa profesyonel şekilde bu eğitimi çekme kararı aldım arkadaşlar. İsterseniz lafı çok fazla uzatmadan eğitime geçelim. Şimdi dediğim gibi harmonik paternler oldukça keskin sonuçlar veren başarılı paternlerdir. Bunun en önemli sebebi harmonik bölgelerin Fibonacci ile belirlenmesidir arkadaşlar. Fibonacci'yi birçoğunuz ne olduğunu biliyordur. Bilmiyorsanız da eğer benim eğitim serimi izlerseniz zaten öğrenirsiniz. Ama izlemeyecekseniz dahi Fibonacci'yi mutlaka bu işi yapıyorsanız öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şu an Fibonacci'ye değinemeyeceğim ama teknik analizde en önemli araçlardan biri Fibonacci'dir ve harmonik paternlerde Fibonacci ile belirlenir ve bunu bir desene oturtmak, bir paterne oturtmak oldukça keskin sonuçlar vermektedir. Beni zaten Twitter'dan takip edenler harmonik paternlerin nasıl keskin çalıştığını görebilir arkadaşlar. Piyasada harmonik paternleri kullanan kişi sayısı az. Kullananların da sadece %10 efektif bir şekilde kullanabiliyor. Tam anlamıyla doğru olarak bilmiyorlar ne yazık ki. O yüzden de gerçek bilgiye ulaşmak da oldukça zor. Ben bu paterni kaynak olarak Scott Carney'i size verebilirim. Yani şöyle, harmonik paternler içerisinde ilk bulunan patern Gartley paternidir. Ve bulucusu da Gartley'dir zaten. Ancak yakın gelecekte Scott Carney farklı harmonik paternleri de bulup deneyimleyerek bunları bizlere sunmuştur. Yani bu mesela Bat paternin bulucusu Scott Carney'dir. Ben Scott Carney'den öğrendiklerimin üzerine kendi deneyimlerimi ekleyerek daha efektif kullanmaya çalışıyorum. O yüzden burada öğreneceğiniz şeylerin değerli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar.
Şimdi burada ilk kuralımızın ne olduğunu söyleyeyim. Bir XA dürtüsel hareketimiz var. İmpulsif bir hareket. Ne demek bu? Buranın sert bir yükseliş gerçekleştirmesi gerekiyor. Sonra bir düzeltme hareketimiz var. Bir geri çekilme hareketi. Sonra yine bir yükseliş hareketi var. Ancak bu yükseliş hareketi bir önceki tepeyi geçemiyor. Ve sonrasında bir düşüş geliyor. Ta ki D bölgesine kadar. D bölgesinde tekrar biz yükseliş bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu M harfine benzeyen, çarpık M harfine benzeyen bullish bir harmonik pattern oluyor. W harfine benzeyen de bearish bir harmonik pattern oluyor. Çünkü W harfine benzeyen paternde D'den sonra bir düşüş beklerken bullish'te bir yükseliş bekliyoruz. O yüzden burada M harfine benzeyen yapıyı ikili tepe ile veya W harfine benzeyen yapıyı ikili dip ile karıştırmamak lazım. Çünkü ters mantık var. Yani ikili tepede biz düşüş beklerken burada D bölgesinden bir yükseliş bekliyoruz. Yine tam tersi ikili dipte yükseliş beklerken burada D bölgesinden bir düşüş bekliyoruz arkadaşlar. O yüzden ikili tepe ve ikili dip formasyonları bu formasyonlardan oldukça farklıdır. Bunları karıştırmamamız gerekiyor. Şimdi bu bölgeleri dediğimiz gibi Fibonacci ile belirleyeceğiz. Her harmonik paternde bu Fibonacci seviyeleri değişmektedir. Birbirinden ayıran kısım zaten burası oluyor. Şimdi BAT pattern ile ilgili kurallarımız neymiş? Buna bakalım. X'ten A'ya çekilen Fibonacci retracement yani Fib düzeltmesi tool'u ile tespit edilir. B bacağımızın seviyesi minimum 0.382'ye değmeli. 0.618 seviyesine ise temas etmemelidir. Yani X'ten A'ya bir Fibonacci çektik. Burada Fibonacci değerlerine baktığımız zaman minimum 0.382 seviyesine temas etmeli. Yani burayı aşmalı. Ancak 0.618'e temas etmemelidir. Bunun doğrusu 0.5 seviyesinde olmasıdır arkadaşlar. Buna Scott Carney de değiniyor. Yani 0.5 seviyesini aşmayan BAT paternleri daha güvenilirdir. Ancak çok 0.382 seviyesinde de kalmasını tercih etmiyoruz. 0.5 seviyesine bir temas edip geri çekilen harmonik paternlerde çok daha efektif çalıştığını söyleyebilirim arkadaşlar. Aynı şekilde bearish olan harmonik paternde de bir şey değişmiyor. Yine X'ten A'ya çekiyoruz. Yine 0.382 ile 0.618 aralığında olacak. 0.5 seviyesi ideal olan seviyemiz 0.618'e kesinlikle değmemesi gerekiyor. 0.382'ye de temas edip çekilmesini çok efektif bulmuyoruz. Yani 0.5'e temas etmesi bizim açımızdan daha güvenli bir patern oluşturuyor arkadaşlar. Bunlar da büyük görselleri.
A'dan B'ye çekilen Fibonacci tool'u ile tespit edeceğiz C bölgesini. Burada da C bölgemizin Fibonacci seviyeleri 0.382'ye kesinlikle değmeli. 0.886 seviyesini ise temas edebilir ancak aşmamalıdır demişiz. Burada bu C dalgası 0.886 seviyesine kadar yükselebilir. Ancak üzerinde kalmasını hoş görmüyoruz. 0.382'ye de minimum temas etmesi gerekiyor. Yine bu da bearish hali. Aynı şekilde yine A'dan B'ye çekilen Fibonacci tool'uyla 0.382 ile 0.886 arasında C bölgesini görmek istiyoruz arkadaşlar. Şimdi D bacağının belirlenmesi. D bacağımızı tespit ederken piyasada kullanımına pek rastlayamayacağınız ancak çok önemli olan bir yöntemden faydalanacağız. Potansiyel reversal zone PRZ, yani potansiyel geri dönüş bölgesi belirleyerek D bacağımızı daha doğru ve güvenli bir şekilde tespit edeceğiz. Potansiyel reversal zone nasıl belirlenir diye soracak olursak D bacağı için tek bir Fibonacci değeri belirlemekten ziyade farklı bölgelerden Fibonacci ölçümleri yaparak bir bölge oluşturacağız. Bu yöntemle hem paternin çalışma oranı artacak hem de farklı stratejiler geliştirmemize olanak sağlayacak diyoruz. Şimdi D bacağı belirlenmesi için ilk önce X'ten A'ya Fibonacci çekerek 0.886 seviyesini PRZ bölgemiz için ilk seviye olarak alacağız. Bu seviye PRZ'mizin en önemli seviyesi. Bugün Google'a BAT pattern yazdığınız zaman D seviyesini 0.886 olarak gösterir arkadaşlar. Genelde piyasada da kullananların %90'ı X'ten A'ya Fibonacci çeker ve 0.886 seviyesini işaretler. Başka herhangi bir seviye göremezsiniz. Sadece bu seviyeyi kullanırlar. Evet, bu seviye D bacağı için en önemli seviyedir. Ancak tek bir seviye değildir. Bazen bu seviyeyi bekleyerek işlem kaçırabiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde bir işte de yine X'ten A'ya çekilen Fibonacci ile D bacağı için ilk belirleyeceğimiz seviye 0.886 seviyesi. PRZ bölgemizin ikinci seviyesini BC geri çekilme seviyeleriyle belirleyeceğiz. Bu seviye 1.618 ile 2.618 arasında olmalı. Ancak ideal değer olarak iki seviyesini kabul etmekteyiz. Yani B'den C'ye Fibonacci çekeceğiz. Buradaki D bacağımızın seviyesi 1.618 ile 2.618 arasında kalmak durumunda. Ancak iki seviyesi bizim için ideal bir seviye diyoruz. Ve bunu da yine çıkan sonucu, yani B'den C'ye Fibonacci çektiğimiz zaman örneğin iki seviyesini bulduğumuz zaman böyle bir çizgiyle burayı belirliyoruz arkadaşlar.
Şu an iki tane seviyemiz oldu. Bu arada burada bir notumuz var. Her zaman iki seviyesini kabul etmek zorunda değiliz. Eğer PRZ bölgemizdeki seviyelerin iki tanesi birbirine çok yakınken BC geri çekilmesinin iki seviyesi bu bölgeden çok uzak kalıyorsa, yani burada gösterdiğimiz gibi mesela BC 1618 0886'ya çok yakınken iki seviyesi çok alakasız bir bölgedeyse o zaman diğer Fibonacci değerlerimize yakın olan seviyeleri kullanabiliriz. Yani 1618 ile 2618 arası kabul görüyor olduğuna göre örneğin 1618 seviyesi daha uygun duruyorsa bunu da tercih edebiliriz. Bu tamamen benim kendi tecrübelerimle koyduğum bir kural. Böyle bir kural harmonik paternlerde yok arkadaşlar. Yani şimdi bir tane seviye belirledik, 0886 burası. BC'nin iki seviyesi çok alakasız bir bölgede. Yani burayı mı bekleyeceğim, burayı mı bekleyeceğim diye düşünürken biz burada ne yapıyoruz? Aslında birbirine yakın olan güçlü Fibonacci seviyelerini belirlemeye çalışıyoruz. Dolayısıyla eğer 1618 seviyesi 0886'ya yakın bir bölgedeyse ben artık BC'nin iki seviyesini dikkate almıyorum ve 1618 seviyesini işaretliyorum arkadaşlar. PRZ bölgemizin 3. seviyesi içinse Fibonacci Extension Tool'unu kullanacağız. Bir öncekiler retracement yani geri çekilme tool'uydu. Bu Extension Tool'u geleceği tahmin etme tool'u olarak bilinir. Yani bu sefer 3 yerden işaretliyoruz arkadaşlar. A'dan B'ye gidiyoruz, sonra C'ye gidiyoruz. Bu Fibonacci'lerin kullanımını size göstereceğim. O yüzden bilmeyen arkadaşlar tedirgin olmasınlar. Burada da 1.27 AB eşittir CD şartını arıyoruz. Normalde minimum AB eşittir CD görmek isteriz. Yani kural budur. Ancak genellikle güzel çalışan seviye 1.27 AB eşittir CD seviyesi PRZ'mizin 3. seviyesidir. Burada 3 tane bölge belirledikten sonra burayı ben bir kutu içerisine alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir kutu içerisine alıyorum. Ve diyorum ki ben fiyatın bu bölgeden dönüş yaşaması ihtimalini öngörüyorum deyip bu bölgeyi bekliyorum. Şimdi stop seviyesi olarak Scott Carney 1 seviyesini bazı yerlerde gösterir. Bazı yerlerde 1.13 seviyesini kullandığını görürüz. 1.13 seviyesi yani şöyle, ben harmonik paternlerde işlem alırken stop seviyesini harmonik paternlerin stop seviyesi olarak kullanmam. Şimdi neden kullanmam? Çünkü birbirinden çok uzaklar. Yani ben burada D bacağında işlem alıp stopumu buraya koyduğum zaman mesela birinci hedefim de burası dersek arada çok fazla bir, yani birebir gibi bir oran veriyor ve birebir bizim trade'de tercih ettiğimiz bir oran değil aslında.
Çünkü eğer birebir trade edeceksen bunun için de komisyon oranlarını falan da hesaba katarsan win rate oranının, yani kazanç oranının çok yüksek olması lazım ki bir şeyler elde edebilesin. Bu da hem strese yol açar hem risklidir. Dolayısıyla ben stop seviyesi olarak harmonik paternleri, yani harmonik paternleri kullanıyorum. Ama burada mesela örneğin bu bölgede price action tekniklerinden faydalanıyorum. Burada farklı teknikler arıyorum. Fiyatın burada dönüş aldığını gördükten sonra stopumu oradaki yapıya göre koyuyorum. Ama tabii ki ben şu an harmonik eğitimi verdiğim için önce sizlere harmoniye göre kuralları söyleyeceğim. Sonra da kendim nasıl kullanıyorum bunları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi X bölgesi de stop olarak kullanılabilmekte. Ancak X A'nın 1.13 seviyesi çok güçlü bir bölge. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Evet, X A'nın 1.13 seviyesini stop seviyesi olarak kullanmıyorum. Ancak böyle bir harmonik patern oluştuğunda eğer D bacağından bir dönüş görmezsem biliyorum ki X A'nın 1.13 seviyesi çok güçlü çalışacak arkadaşlar. Yani 1.13 seviyesinin önemli bir bölge olduğunu bilin. Hatta o bölgede dönüş bile arayabilirsiniz. Orada onay alırsanız işlem bile alabilirsiniz. Ama normal şartlarda biz burada stop seviyesi olarak 1.13'ün biraz altına alırız. Yani 1.13'e temas edebileceğini öngörerek 1.13'ün biraz altını harmonik paternlerde BAT pattern için stop seviyesi sayıyoruz arkadaşlar. Harmonik traderlar genelde 3'te 2 kuralı dediğimiz yöntemle işlem alırlar. Bu da belirlediğimiz PRZ seviyelerinin ikincisine temas ettiğinde işleme girmek anlamına gelmektedir. Stop seviyesi olarak 1.13'e fitil atma ihtimalini göz önüne alarak biraz mesafe bırakmak doğru olacaktır. Yani ne diyoruz? Biz burada 3 tane seviye belirledik. D bacağımız ikinciye temas ettiği zaman işlem alacağız. Stopumuzu 1.13'ün biraz altına koyacağız. İlk TP alacağımız yerde A'dan D'ye Fibonacci çektiğimiz zaman 0.382 seviyesidir. İkinci hedefimiz ise 0.618 seviyesidir arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bu harmonik paternler için olan kural ve uygulama şekli. Ama ben harmonik paternleri tek başına, yani daha doğrusu sadece harmonik patern trade eden biri olmadığım için, farklı teknikler de bildiğim için bu bölgede bir dönüş yaşama ihtimalimizi biliyorum. Bu bölgede dönüş bekliyorum. Ancak dönüşü işte ne bileyim ikinci çizgiye temas ettiği zaman işleme giriyorum şeklinde yapmıyorum. Bu bölgede bir dönüş onayı arıyorum Price Action teknikleriyle. Bunları da zaten eğitimin devamında anlatıyor olacağım.
Bu da bearish olan versiyonu. Yine 3 tane bölge belirlemiştik. İkincisinden işlem alıp A'dan D'ye Fibonacci çektiğimiz zaman 0.382 seviyesi ilk hedefimiz, 0.618 seviyesi ise ikinci hedefimizdir. Harmonik paternlerde genelde 0.382 seviyesi oldukça net bir şekilde gelir, çabucak gelir. 0.618 seviyesi de gayet iyi çalışmakla birlikte 0.382 kadar çok gelmeyebiliyor arkadaşlar. Yani 0.382 geldiği zaman masadan riskimizi almamız gerekiyor. 0.618 illa gelecek diye beklememek gerekiyor. Evet, burada da az önce anlattıklarımdan bahsediyorum aslında. Ancak bu yöntem risk reward olarak pek tatmin edici olmayacağı için, yani ne demek risk reward? Risk ödül oranı. Yani burada riske ettiğimiz bölge çok geniş olduğundan bizi tatmin etmeyecek. Ben sizlere bu paterni Price Action teknikleriyle trade etmenizi önereceğim. PRZ bölgesine giriş yapan fiyatı izlemeye başlayarak daha küçük zaman dilimlerinde market dönüşleri arayıp işleme dahil olmak hem risk reward oranınızı arttıracak hem onay almadığınız işleme girmeyeceğiniz için gereksiz stoplardan koruyacak hem de paternin çalışma oranını arttırmış olacaktır. Bu konuları Price Action ile harmoniklerin dansı dersimizde detaylıca ele alacağız arkadaşlar. Ben harmonik paternleri çok önceden biliyordum. Formasyonlarla ilgili eğitimler almıştım. Price Action konusunu çok bilmiyordum açıkçası. Ancak Price Action öğrendikten sonra harmonik paternleri kullanmam aşırı keyifli oldu. Yani eskiden yalan söylemeye gerek yok, bu kadar efektif kullanamıyordum arkadaşlar. Sadece harmonik patern bilmeniz ne yazık ki yeterli olmuyor. Farklı tekniklerle desteklemek gerekiyor. Ama Price Action'la birlikte gerçekten Price Action ile harmoniklerin dansı eğitimi vereceğim bir seviyeye getirdi diyebilirim yani. Hani bu kadar önemli olduğunu düşünüyorum ikisinin uyumunu. Şimdi harmonik paternin teorik eğitimi burada bitti. Bundan sonraki videoda örnekleri grafik üzerinde göstereceğim. Bir sürü örnek yapacağız. Bunları karmaşık olduğunu düşünmeyin. Bir kere kavradıktan sonra artık çok basit hale geliyor. Uygulayarak da kafanızda yer edeceğine eminim. Bir sonraki eğitimimizde, uygulamamızda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.